Zilinin çalınması, kapanış.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılı hepimize hayırlı olsun. Eğitim öğretim yılını açarken Ovacık'tan gelen üzücü bir haberle buruk bir başlangıç yaşıyoruz. Bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dilerken yine tevafuk oldu bugün bakanlığımızın talimatlarıyla ilk derse Çanakkale'den Gazze'ye e, konusuyla başlıyoruz. Umut ediyoruz ki kardeşliğin, dostluğun, sevginin, bütün güzel duyguların hakim olduğu bir dünyaya sahip olma dileğiyle.
Öncelikle sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Okulumuzu özledik mi? Tamam. Ben sizlere sadece başarılar diyorum. Ee, biz de sizleri çok özledik. Bir amacımız var, bir gayemiz var hayatta. İnsan olabilmeyi başarmak, topluma, ailemize, çevremize faydalı olmaya çalışmak. Hep birlikte öğrenmeye devam edeceğiz diyorum. Hepinize başarılar diyorum. Kıymetli öğretmenlerimize, idarecilerimize çok teşekkür ediyorum. Sizlere emek veren kıymetli velilerimize çok teşekkür ediyorum. Yolunuz, bahtınız açık olsun inşallah.
Uzun bir yaz tatilinden sonra okullarımız şenlenmeye ve her tarafta öğrencilerin mutluluğuyla biz de mutlu olmaya başladık. İnşallah yeni başlayan eğitim öğretim dönemimiz öncelikle sağlıklı, huzurlu ve başarılı olmasını temenni ediyorum. Tüm öğrencilerimize, tüm öğretmenlerimize başarı dileklerimle birlikte bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Bizim en önemli amacımız bu gençlerimize daha yaşanılır, daha müreffeh, daha gelişmiş bir ülke emanet edebilmek.
Hepimize hayırlı olsun. Büyük bir alkış istiyoruz. İlk ders zilimiz çok güzel bir biçimde başladı. Hep beraber. Evet, büyük bir alkış.
Bugün kalplerde sevinç, gözlerde ışık dolu. Beni aydın günlere çağırır okul yolu.
Evet, merhaba.
İyi dersler diliyoruz.
Evet, çocuklar şöyle bir alkışla karşılayalım mı?